Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pet Shop'a gideceğiz.
Arkadaşlar.
Çünkü hayvanımızın hiçbir şeyi yok. Bakın. Hiçbir şey kalmadı. Hepsini yedi süpürdü çünkü. Evet. Başladı.
Pet Shop'a ne alacağız acaba?
Ne alacağım görüyorsun, mama mı var?
<laughs> Çok komik.
Bence değil. Bak hayvan o kadar aç görüyor.
Ne alaka?
Ölecek yakında.
<laughs>
Mama almazsak.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ya dalga geçme köpekle.
<laughs> Mesela su alacak mıyız?
Alacağız.
Mama,
Alacağız.
oyuncak.
Almayacağız.
<laughs>
Çok para, çok para. Ona ihtiyacı olanları alacağız. Bak onun oyuncağı var. Ya hayır, onu demek istemedim. Biz alacağız. He. Almayacağız.
Ya
Niye alalım?
bize oyuncak yok mu?
Yok. Çok pahalı. Ekonomi nereye gitti biliyor musun?
Allahu Ekber, seni de.
Sen babanı tehdit mi ediyorsun?
<laughs> Reklamlar sunar.
Hadi o zaman Pet Shop'a gidelim.
Evet. Hadi.
Hadi gidelim. Gidelim değil mi? Bir şeyler alalım hayvana.
Açlıktan ölüyor hayvan ya.
Hadi bir şeyler alalım hayvana. Ya. Ya ben de babamın elini görmek istiyorum.
Ha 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 ezik. Hadi ne duruyorsun?
Seni gebertirim. Var ya var ya var ya. Anne bu beni sinir ediyor. Oğlum tamam ne olacak? 1, 2, 1, 2. Çok komik.
<laughs>
Çok komiksin. Gidelim Pet Shop'a hadi artık. Evet, Pet Shop'a geldik.
Hadi hadi elektrik süpürge alalım.
Elektrikli süpürge nereden çıktı kızım ya?
<laughs>
Tamam. Hadi hayvanlar sustunuz. Sustum ya. Hadi ne alalım? Baba. Baba gözüsünüz. Şuna bak. Dıt dıt dırırırırırırı, dırı dırı. Beni bak. Beni. Beni baksana. Dıt dıt dırırırırırırırırı. Aa, kaka yapmış bu, kaka yapmış.
Ah! Ah!
Oh no. Oh no.
<laughs> Ya Beyza, güldürme dur.
No no no. O zaman süre.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Evet, şu an mamalardan alacağız.
Bal maması mı?
Ve çok sağlıklı.
Ya köpekler bal yemez ki.
Çekirge alalım. O mama, ilaç bu. Allah'ım ya. İlaç ilaç. Ölüm değil. Kapacağım. Evet. Bir de köpek babası alalım şuradan. Ya balık alsak yer mi ki ya?
Yer yer.
Hatta iki tane alalım.
Olur.
Top da alalım.
Yok.
Topu yok.
Abartma anne.
Ya topu yok, oyuncağı yok. Ya ben oyuncak falan almayacağım. Hanım çok para ediyor. Alacaksın. Hatta şunu alalım. Alamadım. Koyarım ben de. Tüm oyuncakları alıyorum ha. Ha, hiç seni dinlemiyorum. <laughs> Aldım. Kedi alalım mı? Kedi alalım mı çocuklar?
Evet.
Hangisini isterseniz?
Ben şu isterim.
Bir tane alacağız.
Şunu isterim.
Bunu mu istiyorsunuz?
Evet.
Bir tane kedi maması aldık şu kadar. Kedi mamayı da mı yapmayalım? Aa, saymadı. Şu kedi tutacak. Ben. Sen bende de.
Ben.
Babalarınızı veriyorum. Şunları seç. Çıkacak onları ben poşet alacağım. Hı. Verin mamaları.
Ne oldu, sustunuz? Yani bize vermeyince bir şok olduk ya.
Ne yapalım anneciğim ya?
Bize de verseydin.
Ya çok üzüldüm ya.
Severiz üstünüze ya. Babalarınızı seviyorsunuz, üstünde alırsınız.
Ne?
Tarak.
Ne?
Bu ne ya, hiç sevmedim. Top, tenis topu.
Anne o domuz.
İşte kötü. Bak tam daha kedi alalım.
Hayır. Ya, o kediyi hiç sevmedim.
Kedi.
Ne?
Kediyi sevmedim.
Büyük kedi alalım bir de.
Bu zaten büyük.
Yok.
Bunu alamayız. Bu çok tüy döker.
Yok yok.
Alamayız. Alamayız.
Ya. Ya. Ya.
Almıyoruz. Bunu alıyoruz senin yerine.
Ben tutayım bari.
Hatta köpek alalım, köpek alalım.
Ya zaten köpeğimiz var evde.
Efendim köpek alacak mısınız? Aa dur, köpek bir kere kavga eder.
Evet.
O yüzden almıyoruz kedi. Ya anne! Alıyoruz, almıyoruz. Size bir tane de köpek lazım. Arkadaş olurlar. Pardon. Ben size başka bir yerden köpek alacağım.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Hayır, hayır,
Hayır, hayır, hayır, hayır, hayır, hayır, hayır, hayır, hayır, hayır, hayır,
hayır, hayır, Sus tamam.
hayır.
Sus alacağım. Köpek alacağım size. Bitti, bitti. Bu kadar. Allah'ım yarabbim.
Kedi istiyor.
Sen bana bir sabır ver ya Rabbi.
Kedi, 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 isteriz, kedi isteriz, kedi.
kedi Alıyorum. Bağırsız kedi almam. Kedi isteriz, kedi isteriz, kedi.
İsteriz, kedi.
Diğer köpek alıyoruz, hadi gidelim. Evet, köpek alıyoruz.
Kedi isteriz, kedi.
Evet arkadaşlar, hayvan almaya geldik. Ya anne kedi alalım ya.
Kedi isteriz, kedi isteriz, kedi isteriz, kedi kedi isteriz, kedi isteriz, kedi.
isteriz, Alacağım.
Kedi.
Alacağım.
Kedi.
Değil mi?
Kedi alacaksınız.
Lale. Değil mi? Evet.
Evet.
İsteriz. Hadi alalım o zaman. <laughs>
Almayacaksın biliyorum. Hadi. Kedi isteriz.
Tamam, alacağım, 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 alacağım.
Kedi isteriz. Hayır almayacaksın.
Alacağım.
Kedi.
Öz veriyorum. Öz.
<laughs> Ne alaka?
İşte öz veriyorum.
Söz verin ona.
Söz veriyorum. Söz veriyorum.
Ya. Kedi isteriz kedi.
Ya tamam. Sen de konuşabilirsin.
Şunu bak.
Ama bak.
Bunu.
Ne? Anne, köpek alacaksan da şunu al. Alacak mısın?
Alsana anne.
O köpek kaç TL haberin var mı?
Yok.
Kaç TL biliyor musun?
100.200.
Öyle bir şey yok bir kere.
<laughs> Bak. Köpek alsak bunu alacağız.
Evet, bunu alacağız.
Hayır.
Köpek alacağız. Kedi istiyordun sen ne? Bu köpeği gördünüz ya.
Kedi, kedi isterim.
Almıyorum ben sizi kedi falan. Üstüme edemezsin. Al bu kedi al. Ağlama. Al babanın.
Hayır. Kedi. Kedi alırım.
Alamazsın. İstemiyorum.
Şöyle bir bakalım.
Hadi yap bakayım.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Biz bu köpeğe sahiplenmek istiyoruz.
Allah.
1 TL. 1 TL ne lan mal? 1 TL. Aa çocuk usta bunu alın. Alın bana gidelim. Hiç herkes sus.
<laughs> Başladım.
Evet arkadaşlar, köpeğimizi aldık. Bak yine arkadaşım bu artık. Allah'ım bunların için cin basmış.
Anne çok korkuyorum.
Korkacak bir şey yok.
Anne ama kavga edecekler.
Olsun atsın da bana benim ilgilendirir.
Kedi! Bu kedi!
Evet arkadaşlar, mamalarımızı falan dizdik. Evet dizdik. Böyle kedi babası gibi gözüken şeyler ilaç bu arada, haberiniz olsun.
Anne.
Ne oldu kızım?
Ne zaman biz oyuncak alacağız?
100 yıl sonra.
Aldık deme bize.
Ne?
Ne?
Ne? 100 yıl sonra mı? Olamaz.
Tamam.
Ve son. Bağırma sonu.